Dostlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Morgana ile oynuyoruz. Morgana. Yakmak istiyorum Morgana ile. Liandry'i alacağım abi. Burada çok fena adamlar oluyor. Ben sana bir şey diyeyim mi? Burası çok sıkıntı yalnız ha. 750 abone olmuşuz. 1000 abone de güzel hediyeler sizi bekler dostlar. Bu arada Türkiye Sırbistan maçının burada gerçekten yıldızı Şengün, Alperen Şengün'e büyük koca bir tebrik gönderelim. Seviyoruz kendisini.
Her ışık ütopik değildir.
Gerçekten çok klas bir oyuncu.
Köşeye geldi. 3 sayılık atış. Bu kez isabetli değil. Alperen aldı. Hücum reboundını, nefis bir pas. Alperen Şengün.
Derken gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Sen beni dinle, buraya gel. Oğlum ben sana E vereceğim lan.
Ben senin karanlığın.
Sürpriz yaparım.
Senin gerçeğin.
Hop hadi bakalım. Böyle yaptım.
Savaş öyle çok duyguya gebe ki.
Güzel. Dakika bir gol bir derken buradan çok güzel bir oh.
Kanatlarım rüzgarı unutalı çok oldu.
Sana E'yi verdim. Oynayacaksın abi, oynayacaksın. Ama manam yok abi. Ne çabuk bitiyor mana ya.
Demasya savaşın gerçek bedelini unutmuyor.
Yok amına.
Ben
Abi o nasıl bir dodge lan? Ya o kadar da iyi dodge'layamaman lazım abi. Yok. Aha. İnanılmaz.
asıl yolculuk ölümlü olmak.
Ne
Ne oluyor lan?
Çok iyi. Çok iyi. 2 kile de hem aldık hem de vesile olduk. 2 kile de emeğimiz var. Gidelim. Dostlar abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımız yeni kuruldu. Tüm desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Warwick bu arada boyun modum canavarı canavarı.
Ben arasında söylenenler aşağıdakilerin halini bilmez.
Warwick videosunu da merak edenler varsa şimdi yukarıya koyuyorum. Lütfen Warwick videosunu izleyin. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Eksikler de varsa onları da söyleyin. Hop derken Çok güzel yere attın. Gerçekten var ya senin. Çok güzeliz be.
Ne kadar çabuk düştüğümü gör de gurur duy.
Gel gel. Bak bak bak. Şu doca bak.
Yüz çevirme.
Ya böyle bir doge yok abi ya. Oo, Singed'i almamız lazım. Nasıl alacağız? Ben hiçbir şey yapamam bu Singed'dan.
Manzara ne kadar da güzel.
Şöyle dümenden bir tane.
Hemen mahvet.
Hemen geliyorum ona. Evet, kule kaybettirecek bu ama. Hayır ya, oraya gitme işte ya. Nasıl yakalayacağız oğlum bunu biz? Ya. Bu arada prizmatik almak istiyorum abi bunu. Hayır ya.
Çok güzel.
Karanlık gerçeği
Öldün sen, öldün.
Karanlık yükseliyor.
Helal sana.
Ölümsüzlük.
Helal Warwick. Size bir şey diyeyim mi? Ben direkt şunu alacağım ya. Onu sonra alırız. Yok yok, o kadar değil. O kadar değil.
Doğruluk çatlamış bir kalkan. Onu parçalamak bana düşer.
Bu gitti. Haha.
Bir kere ihanete uğradım. Bir.
Gel oğlum. Aldın onu. Çok iyi.
Çok iyi.
Topraktaki her çatlağı hissetmek için yürüyorum.
Gittik bu item'ı da tamamladık. Mükemmel ötesi bir oyun oluyor şu an. Yukarı şimdi. Öldü. Geçmiş olsun.
Sen kahin misin?
Oh, kapısına çaktılar.
Yaşadığını hissetmek istiyorsan her
Zhonya almam lazım bir de ya. Hayır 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 hayır.
seni senden korudum.
Çok zor iş yapıyorsun ama ya.
Düşmanlarımın hislerini anlıyorum.
Nasıl bir şey yapacağız onu bilmiyorum.
Haklı olarak korkuyorum.
Çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor.
Toprak ıstırabının
Çok iyi. Yedi onu.
Acıyı hissetmek gerekiyor.
Çok iyiyiz be. Hemen kaçıyorum. Lan Warwick sen var ya fenasın fena.
Ve ölümleri.
Abi. Ya bu bitmeyecek mi? Oha.
Korku yaşamında kadar karanlık değil.
Devam devam devam. Güçsüzler. Bir tanesini versem bile yeter. Verdim ona.
Karanlığın kötülükleri.
Güzel. Çok güzel. İyiyiz iyiyiz. Oyunu bilen adamlarla oynamak farklı oluyor be. Warwick'e verelim. İnanın hiçbir şeyimiz yok. Onun için mecbur derken çok,
Baksanıza Gumayushi neler yapıyorsun?
çok iyiyiz. Çok iyi.
Ölümsüzlük, fani dünyanın Gölgem kız kardeşimin ışığını yeniyor.
Çok iyi.
Senden korur.
Çok iyi. <laughs> Anlamsız bir Zhonya.
Adalet güçlülerin söylediği bir yalan. Benim kendi
Yerine E verelim. Güzel.
Yeterince güçlü bir kartalım. Kanatlarımı keser.
E verelim.
Adımlarımız şekillendi.
Çok iyiyiz lan. Bu ne oğlum?
Yuva asla unutulmayacak.
Derken hemen kaçıyorum. Burası çok sıkıntılı şu an.
Demacia'ya doğru gerçek çıkaralım.
Sen ne diyorsun? Biz öldünüz ki burada.
Toprak kralından.
Yat aşağı oğlum.
Acı
Çok zor, çok zor burası. Çok iyiyiz.
Buna senin için katlandım. Acımı gizlemiyorum. Gururla taşıyorum.
Uf. Kaçalım. Çok güzel.
Eskiden onur timsaliydi. Şimdi
Vay, E'nin güzelliği. Sen ne diyorsun? Güzel. O 7. Çok güzel. Çok çok iyi. Kim geliyor?
asıl
Çok iyiyiz lan. 34 asist. 4 kill. İnanılmaz bir performans. İnanılmaz.
Abi geldiler abi.
Hadi bakalım. Haydi.
Değişmeyen topraklarda yol alıyorum.
Vurdun ona.
Acım sınır tanımaz. Düşmek ne demekmiş görecekler.
Çok iyi. Güzel. Boss'a geliyoruz.
Yerde bir güzellik.
Hadi bakalım.
Beni buraya
Lan ne yapıyorsun oğlum, daha dur. Hop hop hop. Burayı nasıl yaparız? Oo. Tarifsiz bir <laughs> bodyguard. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, kendinize gelin. Alacağız mı? Hepsi değil ama. Hizmet bunları işlemiyor mu ya? Öleceğim kardeşim. Alo. Bak buralardan geliyor. Öleceğim abi. Bunu. Güzel aldık mı? Oğlum öleceğim belli. Alo.
Hadi oğlum.
Hatalarına kucak.
Bunları götürmemiz lazım. Bak bizi hedeflediği an. Bak şimdi izle. Bak.
Oysa herkes gibi sevdiğim. Kırık kalbim hala.
Hadi oğlum. Oha çok iyi.
İhanet düşmanından
Hadi beyler.
Elimdeki tek şey budur.
Uf. Uf. Bence dayanabildiğim kadar dayanayım. Item almak için ölmek istemiyorum şimdi. Abi neden kaçmıyorsun?
Ulan çok fena tuttuk oyunu ha. Derken. Bence güzel zamanda öldük. Sıkıntı yok. Hadi oğlum. Ya. İşte bu. İnanılmaz bir maç. İnanılmaz bir maç sonu. Morgana yine yıktı be. Güçlüydü. Burada da çok güçlü. Arenada da çok güçlü. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim dostlar. Beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Sadece küçük bir tıkla beğenebiliyorsunuz, abone olabiliyorsunuz. Bana desteğiniz çok büyük oluyor. Teşekkür ederim. Hadi hasar tablosuna bakalım. 45K hasar, 31 14.3 KDA ile takımı taşıyan isim. Haydi bakalım. Let's go diğer oyunlara.